Sinan Bey'le ilk başta telefonda konuştum. Telefonda konuştuğumda çok güzel bir enerji aldım. Ve hemen karar verip e, belli tarihlerde ziyaret edip e, bu seansa ve bu terapiye katılmak istedim. Ya onu ilk gördüğüm gün zaten sanki çok uzun süredir arkadaşmış gibi hissettim ve hayatımda olan her şeyi güzel bir şekilde anlattım. Ve şunu fark ettim seanslar yaptıktan sonra elinin gerçekten çok farklı bir enerjisi olduğunu, sıcak, çok sıcak ve e, farklı bir yeteneğinin olduğunu gördüm. Ve e, içten bir şekilde, yani sabah akşam gerçekten o kişinin problemini düşünerek ona çözüm arayan bir kişinin olmasını kalbi, kalpten görmenin de hissiyatının çok güzel olduğunu gördüm. Kendisini hayatıma aldığım için gerçekten çok mutluyum. Bundan sonra onu tercih edecek kişilere de kesinlikle en kısa sürede tercih etmesini isteyebilirim.